Herkese selam arkadaşlar. Bugün o gün M dört'ümü dörtleyeceğiz. Ama ondan önce şöyle bir iki onu bundan açalım. Belki şey çıkar. M yirmi dört. Bunu zamanında açmıştım. Sadece iki tane materyal alabilmiştim. Bugün belki alırız be. Şöyle bu da çıkarsa olabilir. Şöyle birkaç onu açıp üç, altı, dokuz. İşte materyale bırakacak kadar açarız. Ya Allah ya Bismillah. İlk onumuzu açtık. Buna da dönmezsin lan. Bir onu daha açtık. Oley be, sonunda. Sonunda istediğimi aldım. Kardeş gelmezsen böyle alırız işte. Tamam, şimdi de M dörtümüzü dörtleyelim. Ödülleri al. Üf, buradan. Sen bir git. Sen bir gel kardeşim. Gel buraya M dörtçük. M dörtüm nerede benim? Sonunda ölüm duyurusu. Artık bizimle. Seni de dörtleyeceğim, merak etme. Sabreden derviş muradına ermiş. O kadar beklemiştim bunu. Hatta açmıştım, o kadar çıkmamıştı bana. Şöyle bir iki tekli açalım da belki şu, şu an anası verir be. Şu an anası versin ya. İşte bu taktik çalışıyor. Basacaksınız U C almaya. Oyun U C aldığımızı sansın. Oley, bu da geldi. Ne şanslıyım. Bu altlık da gelsin şimdi.
Şanslı gidiyoruz. Ah be, bu sefer olmadı. Ama bunu da aldık. Şimdi M dördümüzü takalım artık. Gel buraya kardeş. Bir deneyelim bunu. Taktık. M yirmi dörtümüzü de takalım. Gelsem buraya. Burada ne var? Gözlük falan var. Seni artık kullanacağız ananas. M dörtümüzü şöyle alalım. Artık gelsin ölüm duyurular. Lan ne ses bu? Hayır.
Marked a location. Welcome to P U B G Mobile.
Şunu artık gösterip durmayın. Vallahi bıktım.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Sen benim ismim çıkmalıydı orada.
No mercy!
Uy, sola bakın sola.
Cover me! Reloading! Dead!
Ne vurdum lan ben ona? Lan bu ne? Nereden geldi bu? Adamlara bak, buradan geliyor. Merminin nereden geldiğini gören var mı?
Clear!
Ah be, öldük. Ölüm duyurusu ama süper. Ne yapıyor?
No mercy! Killing spree for the blue team! Nice shot!
Aldım onu da. Uy, sola bakın sola. Ah, nasıl yere atmış, bakın bakın.
The blue team is in the lead.
Enemy down!
Bu silah direkt H S'ye gidiyor, gördünüz mü? Yoksa ben mi proyum? Ne ara sekiz kill aldım? Değil mi? Rakip sandım. Nereden çıkıyor?
Target down!
Oha! iki H S yedi. Lan çıkacağını tahmin etmedim. Güzel vurdu.
Kill!
Ay.
Reloading! Expired! Cover me!
Ah be, soldan vurdu.
Dead! Nice shot!
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Reloading!
Aa, kimi çaldılar?
Expired!
Hay yenilmezliğine sıçayım ya. İki kişiler. Bir de. Neyse aldık aldık. Nasıl ya? yüz dört yedi. Son kill gel ben alayım.
Blue team victory.
Ah be, ben alsaydım bari. Neyse birinci olduk. Eyvallah, beni atanları beni atalım bari. A M dörtü diğer slotlara da takalım bari. Şuraya takalım. Baksanıza nasıl gözüküyor. M yirmi dört yük. Nerede benim? Sen de gel.
Ha, ananası takalım buraya. Zaten kombin hazır. Oy. Altına ne gider? Aa, bende altı da çıkmış bunun. Ben görmedim altını. Yemin ederim ki görmedim. Gözlük olarak da şunu takalım bari. Nerede bu? Bir tek başlığı kaldı ya. Keşke başlığı çıksaydı. Gitmeden şunları bir sizin için patlatayım. U C alma yerine daima dokunacaksınız. Bunun şansı bu. Şimdi yok mu buz diyarını vermesi? Nerede? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.